Ne kadar boşluk var ki? Boşluk yok. Doldu.
Şununla ilgili sen de otur. Herkes bir yere otursun. Veya şu köşeye gelsen kardeşim.
Ben nereye
Heh.
Sen şuradakilerle
Ve sağlık çalışanlarımızın durumunu görünce hakikaten onlar bizim için gecesini gündüzüne katıyorlar. Kendi hayatlarını riske atıyorlar. Biz onlar için ne yapabiliriz diye düşünürken ülkemizde de bu maske sıkıntısı e, ön plana çıkmışken bizler hemen üç D yazıcılarımızdan üç boyutlu maskelerimizi üretip sağlık çalışanlarımıza vermeyi düşündük. Bu şekilde hastane başhekimimizle yapmış olduğumuz görüşmelerde çok mantıklı olduğunu, çok güzel bir proje olduğunu ve çok ihtiyaçlarını karşılayacağını söylediler. Bizler de geçen haftadan bu yana durmadan, ama tabii biz bu işlemi yaparken sosyal izolasyona dikkat ederek, sosyal mesafeyi koruyarak, hijyen kurallarına dikkat ederek gençlik merkezimizde gençlerimizle ve gönüllülerimizle fazla bir araya gelmeden bu çalışmalarımızı sürdürdük. Birinci etap maskelerimizi geçen hafta yetmiş beşinci Yıl Hastanesi yetmiş beşinci Milas Devlet Hastanesi Başhekimliği'ne teslim ettik. Akabinde üretimimiz devam ediyor. Yine bugün teslimat sürecini tamamlayacağız. Arkasından yine Sağlık İlçe Müdürlüğümüzle yapmış olduğumuz görüşmelerde bugün onlara da teslim edeceğiz. Aynı şekilde Bodrum ilçemize ve Muğla İl Müdürlüğümüze de bu maskelerimizi gönderiyoruz. İhtiyaç olan yerlere bunlar ulaştırılacaktır. Bu çalışmamızı sosyal medyadan gören gençlerimiz özellikle kendilerinin de bu çalışmada gönüllü olarak yer almak istediklerini hem telefonla hem mesaj yoluyla bize bildirdiler. Biz hepsine teşekkür ediyoruz ama yine sağlığımızı korumak açısından, sosyal izolasyon açısından onları merkezimize almadık ama biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz e, tüm halkımıza ve özellikle Milas halkına da şöyle bir mesajımız var. Sağlık çalışanlarımız hayatlarını riske atarak sizler için çalışıyorlar. Biz de onlar için sağlık çalışanlarımıza maske üretimi yapıyoruz. Onlar yeter ki evde kalsınlar, sağlıklı olsunlar, hayat eve sığar. İnşallah bu birlik beraberlik içerisinde bu koronavirüs salgınını en kısa zamanda ülkemizden atacağız. Maskelerimizin özelliklerinden bahsedecek olursak iki tür maske üretmekteyiz. Bir tanesi üç D, üç D yazıcıdan çıkardığımız üç boyutlu bir maskemiz. Ee, ikincisi de normal piyasada e, mobilyacıların kullandığı P V C P C denilen e, iki milimetrelik bir malzemeden, e, yine kırtasiyelerden elde ettiğimiz e, şeffaf e, dosya ka- kağıdıyla bu maskeleri üretiyoruz. Maskelerimiz tamamen hijyenik, steril bir ortamda üretilmektedir. Yine biz hastane yetkililerine teslim ettiğimiz zaman onlar da e, orada e, temizliklerini yaparak kullanmaya başlamaktadırlar. Şimdi halktan yoğun bir talep var maske ile ilgili fakat e, bu bizim yaptığımız siperlik maskeler sadece ameliyathanelerde ve yoğun bakım ünitelerinde çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Çünkü günlük hayatta kullanımı biraz belki zor olabilir ama sağlık çalışanlarımız için e, ameliyathanelerde ve yoğun bakımlarda kullanımı çok kolay ve çok e, güvenli olan bir siperlik maske türü.